Gençler, nereden geliyorsunuz?
Abi sorular ne? Kıbrıs'tan.
Kıbrıs'tan maça mı? Gel.
Aynen.
Gel.
Gel Ramazan.
Gel.
Gel.
Gel buraya gel.
Gel abi.
Kıbrıs'tan
Evet.
Aynen.
siz buraya maça mı geldiniz?
Evet.
Evet, maça geldik.
Bu nasıl bir tutku?
İşte anlatılmaz yaşanır.
Ya bir saatlik yol abi ya, çok da bir şey yok.
He?
Bir saatlik yol zaten uçakla.
Öyle diyorsun.
Fazla da bir şey yok.
Tabii sizin asgari ücret kallavi orada.
Ne kadar mı? Yok abi ya, sizde de burada her şey ucuz mesela.
Ucuz mu burada? Evet.
Abi gıda size bize göre daha ucuz.
Ne ucuz mesela burada?
Yemekler ucuz.
He?
Yeme içme daha ucuz burada.
Burada daha mı ucuz?
Evet.
Ama orası turistik tabii.
Alkol de yok.
Evet. Orası, yani burası da turistik
Değil mi? Turistik.
Burada çeşit çok abi.
şu an.
Hı?
Çeşit çok burada.
Burada çeşit yok.
Tabii ki.
Çeşit yok. Fiyatları nasıl görüyorsunuz Kıbrıs'a göre?
Mesela iyi.
Burası daha iyi.
He?
Türkiye daha iyi. Ya şu an İstanbul'un burasına bakma mesela popüler yer.
Orada fiyat mesela Kıbrıs'ta bir İskender yesek kaç paradır?
Yani 300-400.
Sebze olamaz. 600-700 vardır ya.
607.
Ya o kadar var mı yani? 400-500 olsun ya.
Gel. Kaç para orada İskender?
500.
565 lira. O da düşüyor yani he.
700 lira bizde.
Bak.
700.
Bak düşüyor. Hani dedin burası daha şey uygun.
Ya abi burası daha iyi.
He?
Sadece bir yere bakarak değerlendirme yapma.
Bir İskender'e bakarak değerlendiremezsin.
He?
Sadece bir yere. Abi bir de Kadıköy'e bak lazım.
Abi bak. Dayım bir şey soruyor.
Mesela
Bir de gramajı da var bir de.
gramajı da var tabii herhalde yani.
Ya onu hesaplayın.
100 gram, 150 gram, 200 gram. He.
Tavuk döner 150 gram.
Tamam.
Kaç para burada?
Tavuk döner bak orada, tombik ayran 99 lira.
Bizim orada 350 TL, 400 TL bir döner.
Siz Kıbrıs'ta ne iş yapıyorsunuz?
Ama bizim orada gerçekten daha pahalı. Ben mobilya işi yapıyorum.
Mobilya orada.
Aynen.
İmalat satış.
İmalat satış.
İkisi de var.
Aynen.
Sizin işleriniz nasıl orada Kıbrıs'ta?
Yani nasıl yani?
İşiniz nasıl yani? Çark nasıl dönüyor mu?
Yani normal. Normal. Dönüyor. Çok şükür belli olmuyor.
Belli olmuyor.
Yani.
Sıkıntı yok mu?
Ya bazen var. Hiç belli olmaz.
Bazen var.
Bazen oturursun boş boş kira ödersin. Bazen de iş olur.
Demek ki fena değil o zaman sende.
Çarkı döndürürsün.
İş var o zaman yani.
Kaç lira verdiniz para?
2,5 milyar.
2,5 milyon verdiniz değil mi? Uçakla geldiniz değil mi?
Gidiş geliş 2,5 milyar.
Gidiş geliş.
2,5 Kıbrıs gidiş dönüş değil mi?
Aynen abi. Burada İstanbul'da zaten nereye bilet kessen 1000 lira şu an.
Tamam, normal. Normal. Normal.
İndirim yaptılar gördüyseniz.
Normal.
Ben Van'a gidemiyorum 5 milyondur. Ya.
Dönem dönem fiyatlar değişiyor. Uçak fiyatları dönem dönem değişiyor.
Öyle abi.
Dönem dönem değişiyor.
Dükkanlara, mağazalara gidiyor, müze gibi bakıyoruz böyle çekiyoruz. Çünkü 20 milyon para alıyorum ben.
Türkiye'de mesela siz Kıbrıs'ta doğma büyüme mi oralısınız?
Aynen.
Doğma büyüme oralısınız.
Ama aslen Türkiye'liyiz.
Aslen Hataylıyız.
Azdan
Hataylıyız.
Ama
Hataylısınız ama doğma büyüme siz oralısınız.
Aynen.
evet, Kıbrıs.
Orada doğdunuz. Evet. Güzel. Hiç Türkiye'yi takip ediyor musunuz yani? Türkiye'deki olayları.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim orada mesela domatesin kilosu 400 TL. Burada ne kadar?
Domatesin kilosu 400 TL.
400 TL. Aynen. Sen burada acı biberi kaç paraya alıyorsun kilosunu mesela?
Kaç para? Sizin orada.
Sana soruyorum.
Burada 100 lira falan vardır.
Orada 300 lira.
300 lira.
Yani orada hep 1,5 katı. Yani gıda yönünden hep 1,5 katı.
Yani asgari ücretin de yüksek olması normal o zaman.
Orada herkesin bildiği gibi alkol ucuz, o kadar bitti. Bir de araba ucuz. Başka.
Alkol mü ucuz orada?
Yani araba, alkol, başka bir şey ucuz değil ki orada. Geriye kalan her şey pahalı.
Peki bu ürünler orada yetişmiyor mu? Bunlar hep ithal mi?
Abi hepsini Türkiye'den alıyoruz.
Domates, biber bunlar ithal. Türkiye'den alıyorsunuz.
Yok orada yani.
Niye tarlada 3 lira 5 lira domates? Nasıl orada 400 lira oluyor ya?
Abi orada tarla mı var?
He?
Yok, tarla yok.
He?
Gel gel. Bir dakika.
O gelemez gelemez.
130 TL'ye ne alıyorsun? 130 lira nerede? Kıbrıs'ta mı? Evet. Bu 400 diyor.
130 liraya nereden alıyorsun harbiden?
400 diyor abi. Burada da pembe domates 100 lira abi.
Yok abi ya. Burada daha ucuz ya.
He? Bir dakika, sen şimdi yalanladın bu adamı.
Boş konuşuyor. Arkadaş boş konuşuyor abi.
400 lira dedi domates.
İndirimli yerden alıyorum. Nereden alıyorsun?
İndirimli yerden alıyorsun.
Nereden alıyorsun mesela?
Neyse internetten girip bak.
Bak abi.
Bak dünya küçük. Artık dünya bir köy oldu. İnternetten açıp fiyatlara bakacağız. Tamam.
Tamam abi bekle bakalım.
Bak bakalım. 400 lira domates. 30 lira domates diyen Almancı vardı. Onun gibi bir şey oldu şimdi. He? Yani 10 dolar diyorsun yani. Değil mi? 10 dolar. 1 kilo domates 10 dolar diyorsun sen yani.
Bir dakika abi. Abi domatesi de hiç paylaşmamışlar ki.
Neyse boşver. Sonra bakarsın.
Bak abi bak, yalan yok yani, bakmıyorum.
Biz bakacağız. He, bakalım abi.
Bu mesela Kıbrıs'ın en iyi böyle mesela domates yok işte abi bak vallahi.
Domatese gel abi, domatese. Başka bir şeye gel abi. Ne bileyim, patates 29.90.
Al patatese geliyor. Ama bak 15 Kasım'dan paylaşılmış bu abi.
E burada da aynı. Evet burada da başka bak abi.
15 Kasım 2025.
Mercimeğe abi, mercimeğe bak.
15.
Kuru fasulye ete bak abi.
Tamam abi işte güncel bir fiyat yok be abi.
Ete bak.
Al be.
Abi bak. Bırak şimdi.
Geliyorum bir dakika dur.
Şeyinin evet.
Al. Mesela evet bir gün önce paylaşmışlar.
Evet bak 599 lira.
Tamam. Tamam burada ne kadar?
Kıyma.
Burada ne kadar mesela?
Evet.
Ne kadar burada?
Burada daha 700-800 lira abi.
Vallahi.
Evet.
Olabilir.
Abi şimdi sen deşifre oldun yani.
Yok abi ben de şifre falan olmadım. Nerede şifre oldum? Al ben sana söylüyorum 2000.
Evet, kendin açıp gösteriyorsun abi.
Adam Kasım'da paylaşmış 2025. Şimdi biz 2026 Ocak'tayız abi.
Domatesi 400 liraya alıyorsun dedin. Patates 29 lira.
Kaç ay geçmiş?
He?
Kaç ay geçmiş?
Şu araya gir bakalım, patatesin fiyatına bir bak bakayım. Orada market var, bir bak bakalım fiyata.
Bakacağız abi. Bakarız abi.
Tamam.
Rastgele.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi.
Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Neye ne diyorum ben?
Ne istersen onu söyle abi.
Mesela
Hayat nasıl gidiyor? Sen yakanı düzeltebilir miyim? Yani şöyle bir çeki düzen verelim.
düzeltebilirsin. Ha, teşekkür ederim.
Yakışıklı çık abim benim, değil mi?
Yo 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 yo.
Ben seni tanıyorum zaten burada. Hep görüyorum ben seni.
Tanıyorum. Ben de seni tanıyorum. Ben de seni.
İyisin inşallah.
Allah'a şükür olsun.
Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
2026 nasıl girdi?
İyi gidiyor.
Çok güzel.
Orta şekerli gidiyor. Şimdi reisin burada bir eksiği var.
Ne gibi bir eksiği var?
Milletvekili sayısını 600'e çıkardı.
Bu fazla diyorsun sen.
450 fazla.
Evet.
Şimdi bu mecliste bir partilerden gen soru verecekler. Her bir milletvekilinin maaşı bilmem kaç para. Miktar bilmiyorum.
173 bin lira mı? Öyle bir şey. O emekli maaşı 200 küsür lira.
Abi o yok yok ya emekliyi boş ver. Milletvekillerine diyecek ki arkadaş 10'er lira veya 20'şer lira maaşlarınızdan feragat edeceğiz, emekliye vereceğiz. O milletvekili 180-200 ama o 500 liraya 1000 liraya geçiyor.
Abi yani bir milletvekili maaşı bir de önceden vekillik yapıp da emekliliğe hak kazandıysa bir dönem yapıp 400 bin liranın üstünde alıyor.
Abi 2-3 sefer emekli oluyor ya.
400 bin liranın üstünde alıyor.
Ne oldu? Alıyor alıyor işte o.
Öyle bir vekilin bağışlayacağı 10 lirayla falan.
Ha, şimdi 600 milletvekili bir de dışarıdan bakan atanıyor.
Abi milletvekillerinin bağışlayacağı 10 bin lirayla emeklinin problemi çözülmez.
Abi sen şimdi o bir gene şeye yaraya meylem olur. Yaraya meylem olur.
Peki genel manada baktığın zaman ekonomiye ülke olarak söylüyorum bir israf var mı yani?
İsraf şöyle diyeyim sana.
Veya gelir adaletsizliği var mı?
Abi israf şimdi bakıyorsun bir anda ben mesela buradan aşağı geldim.
Evet.
Hasanpaşa'da oturuyorum. Kafelerde 200 lira o Nescafe bilmem ne bilmem ne boş yer yok.
Hı.
Normal içtiğimiz çay 100 lira 120 lira. Biz buraya niye oturuyoruz? Bize herif 15 liraya 10 liraya çay satay.
Evet.
Kahveye gitsen 20 lira.
Evet.
İki de bir çay götürür dayaysa.
Emekliler buraya gelip banka oturuyorlar.
Ha.
10 liraya mı çay içiyorlar?
Şimdi 15 lira etti.
15 liraya çıkarttı.
Ha.
O da 15 liraya çıkarttı yani. <laughs> O da 15 lira.
Anladın mı? Yani şimdi
Emeklilerin kafesi burası mı? Oraya bir tabela atsak desek ki şu bura emekliler kafesi diye.
burası hava iyi olur. Evet, iyi olur.
Nasıl olur? Her gelişimizde bu emekliler burada. Değil mi?
İyi olur.
Güzel yani.
<laughs> Güzel olur.
Evet, eyvallah. Peki.
Onun için şimdi bak çık oraya makarnacıya, ula bir tabak makarna 170-200 lira.
He. Hı.
Bak boş yer yok.
Ama işte orada yiyebilen insanlar var. Bak Kadıköy'e adam onu yemek için geliyor zaten.
Abi nereye yemek için geldi?
Adam niye düşürsün fiyatını?
Ya hemşerim.
Adam diyor ki niye bu makarna 170 lira? Adam diyor ki benim burada kiram 300 bin lira.
Canım evine yeni.
Öyle diyor adam. Evinde ye o zaman makarnayı. Veya yap evinde koy kaseye getir burada otur ye.
Evinde ye. Maliyeti ne? Abi maliyeti ne makarnanın?
He?
Maliyeti ne?
Ya abi işte mesele makarnanın,
Bir paket makarna 20 lira çıkayından 10 porsiyon.
abi mesele makarnanın maliyeti değil ki, işte adam kira, eleman, maaş, elektrik, vergi,
Abi para bir şekilde dönüyor. Yani Türkiye'de bolluk da var, pahalılık da var.
sıkıntı yaşayanlar
Sıkıntı yaşayanlar aklını taşımadığında.
aklını taşımadığını, akıllarını kullanmadıkları için.
Kullanmadığından ha.
Sen onun için aklını kullandığın için sıkıntı yaşamıyorsun.
Allah'ıma şükür olsun.
Senin yaşında böyle abiler geliyor, hep şikayet ediyorlar.
Ha. Yok ben etmiyorum.
Maaşlarımız yetmiyor.
Ben etmiyorum. Ben 65 yaşındayım.
Hayır, onlar ediyorlar. Onlar işte geçmişte akıllarını kullanmadıkları için mi?
Şimdi Ha burada öyle yolun karıları yok mu?
Hı.
Ha. Onlar yaşlıların maaşı ne zamandır daha iyi biliyor. Her biri şimdi buradan alıyor 1700 lira veriyor karıya, gidiyor otele.
Ne diyorsun?
Yani.
Emekliler mi yapıyor bunu?
Abi yaşlılar işte.
Yaşlılar. Uuu.
Ya.
Ne diyorsun sen?
Dayı sen röportajı gençlere
Ya.
Ne dünyalar var ya?
soracağım.
Ya.
Neler var abi?
Parası olmayan
Haberler sende.
oraya gidebilir mi? Al şu kadına sor, bak sor bakayım kaç para diye.
He. Aman aman bırak abi.
Ha.
İşimiz olmaz bizim abi, yok. <laughs> Sen hatunları da tanıyorsun yani.
Ha. Abi yalı teklif ediyorsa.
He gel he.
Ne olacak bu ekonominin hali?
Ha?
Gelip teklif edin.
Ne olacak bu ekonominin hali?
Ne var ekonomiye?
Bir sıkıntı yok ki.
Dükkan kapatan kapatan anasını satayım.
Nereye, hangi dükkan kapandı?
Bir dakika geleceğim.
Nişantaşı'nda her yer boşalmış.
Bir dakika, hangi
He?
Nişantaşı'nda her yer boşalmış anasını satayım.
dükkan kapandı?
Nişantaşı'nda.
Evet.
Ne var Nişantaşı'nda?
Dükkanlar hep boşalıyor, hep kiralık yazıyor.
Ne dükkanı onlar?
Giyim dükkanları, tekstil.
Nişan, Osman Bey diyorsun.
Osman Bey civarı aynen.
Osman Bey'e gittik abi, yayınladık, izlemedin mi?
Ha, gittin mi? Tamam.
Evet eyvallah, sağ ol. Öyle diyorsun yani.
He, öyle abi.
Peki abi tamam, bir dahaki gelişimde senden yeni haberler bekliyoruz o zaman. Tamam.
Oo, daha neler var neler.
Tamam.
Daha neler var.
Kırdım ben.
Eskiden çocuktan al haberi derlerdi. Şimdi emekliden, yani banklarda, parklarda oturan emekliden al haberi.
Aynen.
Sokaklarda neler dönüyor?
Oho!
Oh, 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 oh. Maşallah. Abi tamam, biraz da gençlerle konuşalım.
Maşallah.
Sen bir şey diyeceksin galiba.
Yok abi ben bir şey demeyeceğim de siz ekonomiyi mi savunuyorsunuz? Yani bu ekonomiyi savunuyorsunuz, çok yanlış yapıyorsunuz abi.
Öyle mi? Sıkıntılı mı ekonomi?
Öyle abi.
Bak genç delikanlı sıkıntılı diyor.
Tabii ki. Şu an İstanbul'da görüyorsunuz.
100 tane, yani burada değil de başka semtteki 100 tane gence sordaki Türkiye'den çıkmak ister misiniz? 100'ün cevabı ne olur?
Abi doğuya gidin, doğuya sorun.
Çok merak ediyorum.
80'i çıkmak istiyor.
80'i keşke olsa daha fazla
Doğudaki milletin hep
90 olmuş mudur?
olmuştur.
olmuş.
Mesela sen
Düşünmem, düşünmem.
Çıkar.
çıkmak istiyor musun?
Ben de
Düşünmem, ihtimal
Sen
düşünmem abi.
düşünmem, düşünmem.
istiyorsun.
Düşünmem abi, çıkarım tabii ki.
Düşünmeden giderim.
Gidersin.
Düşünmem.
Bana aklımı versinler, direkt koyar giderim yani.
Meslek var mı sizde?
Var abi.
Ne var?
Yedek parçacıyım ben.
Yedek parçacı, yani sanat var mı?
Evet abi. Sanat olarak yok.
Sen tezgahtarlık olayı.
Evet abi, bizimki satış yani.
Tezgahtar. Bir sanatın olsaydı mesela, bir tornacı olsaydı, bir marangoz, su tesisatçısı, elektrikçi.
Tornacıda da çalıştım abi.
Bu işlerde
Bir tane torna makinesi almak için 3 milyon para biriktirmen gerekiyor en aşağı.
Şimdi mesela çok doğru söylüyorsun. Mesela bu çocuk okuyor diyelim.
Onu ne yapacaksın abi?
Lisede, lise 1'i bitirdi.
evet.
Ara tatil oldu. Bu çocuğun ne yapması lazım?
He.
Ders çalışması lazım ya da zaten bütün yıl boyunca okula gitti. Yani artık ne söyleyeyim, arkadaşlarla eğlenmesi lazım ya da bir şey lazım. Diyelim ki arkadaşlarla da eğlenmedi, çalışması gerek.
Gitsin parkta gitsin arkadaşlar, parkta kumda oynasın.
Meslek falan diyorsunuz ya. Yani onu yapamıyor.
Bedava.
Ben diyelim ki onu yapamadı.
Bedava.
Abi ben niye kumda oynamaya
Onu yapamadı.
Al sana çözüm.
mecburum? Ben de gitmek istiyorum
Tamam, bu mesela formayı
He?
kafeye sağa sola.
mı istiyor belki?
Yurt dışında insanlar ne
Ya kafeye
Çarpışan arabayı mı istiyor belki?
güzel takılıyor.
gidip kahve mi içmek istiyorsun?
Yok abi, genel olarak sadece örnekleme
Ya hayır. Adam zaten
Ya bir kahve şurada 150 lira ya.
veriyorum ben. Tamam abi, günlük 150 lira versen ayda kaç
200 lira.
aynen.
lira yapıyor? E benim asgari ücretim bitiyor zaten.
28 bin liradan vur.
<laughs> Ne anladım abi ben o işte.
Bu adam mesela tornacı meslek diyorsun, meslekte para yok ki.
Meslekte para yok.
Abi ben o işe girsem
Daha bilmediği için az para
Yok yok,
bana asgari ücret
verecekler.
şunu diyorum. Mesela bir su tesisatçısı olsa, kendi işini yapsa, İyi para kazanabilir yani, onu
verecekler.
Tamam.
diyorum.
O su tesisatı olana kadar çalıştığı süredeki o para geçindirecek mi peki?
Bu bir sanattır yani. He.
Geçindirmeyecek abi.
Bir su tesisatçı işi bilmeyen elemana ne kadar verecek ki?
Ben bir de onun üstüne dükkan açmam gerekiyor.
Eleman olarak çalışınca zaten düşük veriyorlar.
Evet.
Yani işte yani bu
Düşük veriyor.
Mecbur dükkan açmam gerekiyor.
çocuk sonra diyor ki gençler niye okumuyor?
Dükkan açmam için de para lazım abi bana.
Dükkan açman gerekiyor. Doğru. Doğru.
Ondan
Biraz bazı merhalelerden geçmek gerekiyor.
sonra gençlerimiz niye okumuyor?
He.
Çünkü ara tatillerde gidip çalışıyoruz biz. Ders çalışmamız gerekirken olmuyor.
He. Okuyamıyorsun.
Okuyamıyoruz zaten.
Okuyanlar da bir şey olmuyor. Okuyanlar da işsiz.
Okuyanlar da olmuyor zaten. Orası ayrı bir konu.
Üniversite diploması var ama işsiz.
Abi kafanı 3 tane şey yorarsan üçünü de anlamazsın. Bir tane şey yorman lazım ki.
Bir tane şeye yoracaksın.
O yüzden yani bu ekonomiyi savunmamak gerek abi.
Mesela ben gençliğimde okumayı bıraktım. İstemedim, okumak istemedim. Gittim babamın mesleğine, dükkanına, sanatımı öğrendim. O zamandan beri ben çok yani sıkıntı oldu, olmadı mı oldu ama hiçbir zaman aç kalmadım.
Şu an esnaf olmak da artık geçti.
Sanatım var ya ben. Sanatım var ya.
Ama abi işte senin babadan kalan bir şey.
Ama şu an sanatkarlar aç kalıyor şu anda.
Yani evet.
Şu anda kalıyor yani.
Öyle.
Piyasaları geziyorum, şu an kalıyorlar yani.
Şu an benim babamdan bana bir sermaye kalmasa, hiçbir şey kalmasa el emeğiyle geçinebilir miyim?
Yok.
Geçiniyor. Ama yurt dışında insanlar geçiniyor abi.
Geçinemez. Geçiniyor.
Adamlar giriyor bir işe asgari ücretle çalışıyor, kendi dükkanını açabiliyor.
Mesela askeriz, bir şeyi almak için biz bir de istedik ya alamıyoruz. 2-3 kere düşünüyoruz. Hani bunu yarına da nasıl yapacağım?
Buraya bugün Kadıköy'e gezmeye mi geldiniz?
Yok askeriz biz, izne çıktık.
Yok abi biz askeriz.
İzne çık.
Aynen.
Evet.
Burada gezmeye mi çıktınız işte?
Evet.
Yani çarşı izine çıktık.
Yani bir yere oturup bir yemek falan yiyebilecek misiniz?
Cebimizde kalmış 100 lira abi.
100 lira.
<laughs> Nasıl oturup yemek yiyelim?
Yiyemez misiniz?
Yemek.
Ya biz askerdeyken çıktığımız zaman kebap yiyorduk ya. İzne çıktığımız zaman. 80'li yıllarda kebap.
Aa sor gençlere ağaçlar yani. Aa sorun.
Geç delikanlı. Otur oraya. İki tane İskender söyleyeyim, parasını ben vereceğim.
Yok abi yok. Ben
Yok abi
Yok.
gideceğim abi, otobüsüm var.
ondan değil ki. Yok yok.
Bir dakikam var.
Ya geç. Geç.
Bir
Otobüs geldi abi,
Geç.
dakikam var abi.
Otur
Vallahi
otobüs geldi
oraya.
gideceğim.
manyak.
Yeminle.
Oğlum otur oraya.
Çok teşekkür ederim abi. Vallahi otobüsüm var, gitmem lazım.
Biz genel olarak ekonomiden bahsediyoruz abi.
O iznin saati mi doldu?
Gelerek vallahi otobüsüm var. Evet o gitmem lazım. Teşekkür ettim abi yine de.
Peki sağ ol.
Hoşça kalın.
Merhaba.
Bu çok işte. Ne soruyorsunuz?
Ya, hayat nasıl gidiyor?
Çok iyi elhamdülillah.
Çok iyi. Ne iş yapıyoruz?
Havalimanında çalışıyorum.
Havalimanında çalışıyoruz.
Evet.
Kadrolu.
Kadrolu hepimiz beraber çalışıyoruz.
Biliyorum. Biliyorum. Bekle. Geleceğim sana.
Hostes. Hepimiz hostesiz.
Hostessiniz.
Evet.
Sizde maaşlar iyidir. İyi.
İsviçre'de çalışıyoruz, evet iyi.
Hangi hava yollarında?
İsviçre, Swiss Air.
He, onların hava yollarında maaşlarınız iyi tabii sizin.
Evet. Evet.
Buraya gezmeye mi geldiniz İstanbul'a?
Yok, buraya yerleştik. Türk Hava Yolları'na girmeye çalışıyoruz inşallah.
Yerleştiniz. Bıraktınız mı orada işi?
Evet.
Niye?
Artık Türkiye'ye gelmek istedik, kendi memleketimize.
Ha, he, bak çok güzel. Biz gurbetçilere soruyoruz, kurulu düzenim var dönemiyorum diyor. Siz o kadar güzel işi bırakıp Türkiye'ye döndünüz.
Ya isteyen düzenini bozup gelebiliyor.
Türkiye'yi sevdiğiniz için, değil mi?
Evet, aynen.
İşte örnek. Şöyle döner misiniz?
Aynen.
Yani kamera o tarafta. <laughs> Evet. Hep hostes öyle mi?
Evet.
Memnun musunuz? Hepiniz mi bıraktınız?
Evet.
He?
J'ai dit oui.
<coughs> Ben hala öğrenciyim, devam ediyorum.
Devam ediyorsunuz.
Aynen. Hukuk öğrencisiyim.
Evet. Güzel. Hukuk. Oo, çok güzel.
Aynen.
Burada yaşıyorsunuz.
Yok, Fransa'da yaşıyorum.
Ha, Fransa'da yaşıyorsunuz. Nasıl Fransa'da durumlar?
İyi iyi. Hayat güzel.
He?
Aynen.
İyi.
Ama memleket gibi değil tabii ki de.
Ama dayılar geliyor Fransa'dan, biz orada çok sıkıntı yaşıyoruz diyorlar.
Oradakiler mi?
Evet.
İş ev olduğu için o yüzden. Hani iş ev, buradaki bir hayat yok yani. Burada insanlar yine de hayatın tadını çıkarıyor.
Burada insanlar Türkiye'de hayatın tadını çıkarıyor.
Akşam olsa aynen. Tabii ki de hani yaşıyor burası.
Orada
Ölü hayat yani.
hayat ölü.
8'den sonra her şey kapalı.
Burada tabii bak bizim burada emekler ne güzel oturmuşlar bankta mesela vakit geçiriyorlar.
Hiçbir şey yok. Aynen. <laughs> Aynen. Sağ olun, kolay gelsin.
Evet, peki teşekkür ediyorum. İyi günler. Gel abi.
Abi sizi çok takip ediyorum da ne söyleyeceğimi ne söyleyeceğimi hiç bilemiyorum. Takdir ediyorum, takip ediyorum.
Teşekkür ediyorum efendim.
Ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Ne görüyorsun bu sokak röportajlarını izlediğin zaman?
Vallahi abi emeklilerin durumu ortada.
Emeklinin durumu ortada derken iyi mi kötü mü?
Emeklinin durumu ortada. Kötü abi, açlık sınır altında.
Biraz önce bir abi iyi izledi.
Abi onlar siyasetten beslenenler.
Öyle mi diyorsun?
Evet aynı siyasetten beslenenler.
İyi değil mi emeklinin durumu?
Abi açlık sınırı 30 bin. Asgari ücret 28 bin. Emekli maaşı 20 bin. Bugün en kötü ev kirası 25 bin lira. Bunu nasıl savunacak bir yer var mı bunun?
Yapaydı diyor yani, gençliğinde hovardalık yapmayaydı bir şeyler yapaydı diyor yani.
Yapaydı abi. Hadi şu şartlardaki sen yap o zaman 28 bin lirayla sen ev sahibi olabilir misin?
Ben yapmışım diyor yani. Gençliğinde diyor paraları ne yaptın, nerelere harcadın diyor.
Abi bugünün şartlarında 28 bin
Bak diyor ben diyor şimdi bacak bacak üstüne atıyorum, fıstık gibiyim diyor adam ya.
abi bugünün şartlarında 28 bin lirayla ev sahibi olunabilir mi? 25 bin lira ev kira ödüyor.
Abi ne ev sahibi ki adam kirasını ödeyemez ya.
He ben onu diyorum.
Kirasını ödeyemez. Çözüm ne çözüm?
Çözüm bunların gitmesi lazım abi.
Seçim mi diyorsun?
Aynen seçim, çözüm seçim.
Evet, çözüm seçim diyorsun.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Sen ne diyorsun abi? Bir şey demiyor musun? Sen de aynısını mı diyorsun? Ha, imza atıyor musun? Arkadaşın dediklerine? Arkadaşın dediklerine imza atıyor musun?
İmza sayılır ya, söz de geçerlidir.
Sıkıntı var mı? Sende de var mı?
Aynı.
Var. Peki.
Abi çoğu korkusuna konuşamıyor adamın ya çocuğu, aynen çocuğu devlet memuru.
İnsanlar çekiniyor mu konuşmaya?
Benimle bir şey korku var yani. Çocuğun işten olur ne olur ne olmaz korkusu var, endişesi var.
Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz diyorlar, konuşamıyorlar.
Aynen aynen. Aynen konuşamıyorlar.
İnsanlar dertlerini dile getiremiyor mu insanlar?
Evet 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 evet.
Eyvahlar olsun. Ama derdini dile getirmeyene derman olmazlar.
Abi zaten konuşmaktan korkuyorsa zaten.
Mesela şunu demek, şunu demek ne gibi bir sıkıntı teşkil ediyor? Sayın Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek, evet güzel, gece gündüz devlet için, millet için, ülkemiz için çalışıyorsun. Ama biz de bir emekliyiz, mağduruz. Bizim sorunlarımızda da bir çözüm arasan desek Bunda ne gibi bir şey var?
Abi insanlar bunu korkuyor.
Bunu söylemekte ne gibi sıkıntı var? O zaman bizi her gün almaları lazım abi. Küfür etme, hakaret etme, kişisel olaya girme.
Zaten hakaret yok abi. Zaten
Talepte bulunuyoruz, talepte. Diyoruz ki emeklimiz sıkıntılı efendim, asgari ücretlimiz sıkıntılı, iki çocuklu baba çok ciddi sıkıntı yaşıyor.
konuşmaktan
Bunların problemlerini lütfen çözün efendim demenin ne gibi sıkıntısı var?
abi zaten konuşmaktan korkuyorsun, zaten bu ülkesinde olmaktan çıkmıştır. Derdini anlatamıyorsan.
İstemeyene niye versinler abi? İstemeyene niye versinler?
Aynen aynen.
Ben olsam ben de vermem.
Biraz önce ifade ettim ya.
Ben de vermem. Siz talep etmiyorsunuz, istemiyorsunuz.
Aynen korkuyor. Evet, evet.
Onlar da vermiyorlar. Haklılar bence.
Evet.
Vermemekte haklılar.
Aynen aynen.
Pek teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Eyvallah, sağ ol. Gel ya Fenerbahçeliler. Ne oldu?
Memlekette konuşuyorum, ne yapıyorlar biliyor musun? Böyle yapıyorlar.
Al işte şimdi izah ettik. İzah ettik şimdi. Adam gibi gel konuş, bir şey olmaz. Hakarete girme, küfre girme. Ya. Ya Mustafa Kemal Atatürk bu Türkiye'yi gençliğe emanet ediyorum demedi mi? Nerede bu gençlik? Bu gençlik nerede? Nerede gençlik? Gençlik konuşmuyor. Sonra benim videoların altına yorum yapıyorlar. Diyorlar ki gençleri niye konuşturmuyorsun dayı? E konuşmuyor. Gençlik konuşmuyor. Ben ne yapayım yani? Bir daha bana demeyin, yazmayın. Gençleri konuştur, yaşlılara mikrofon tutma demeyin. Kızmıyorum. Yazmayın abi. Yani gençlere mikrofon tut, yaşlılara tutma demeyin yani. Demeyin. Çünkü konuşmuyor gençler. Gel abi.
Biz razıyız. Abi yok, ben Erzurum'dan geliyorum biraz.
Gel. Gel.
Yobaz memleket bir şey. Orada beni yok Zedayı babam Allah razı olsun.
Gel gel gel. Gel. Niye? Ne Erzurum'dan bahset bize abi. Bak ben bir dakika, ben Erzurum'la alakalı bir dörtlük okuyacağım sana.
Neyse abi dur, başıma iş açma. Başıma iş. Buyursunlar efendim.
Yıl 1982-83 falan. Kenan Evren Reis-i Cumhur olmuş. Erzurum'a gidiyor. Ramazan günü. Ondan sonra halka hitap ediyor. Halka hitap ederken kürsüde su içiyor. Erzurum halkı biliyorsun dindar ve muhafazakar bir kesimdir.
Halen öyle bir şey.
Yani gözünün önünde oruçlu vakitte su içene çok ciddi kızar. Fakat Evren o zaman diyor ki ya biz seferiyiz biliyorsunuz diyor yani. Seferiye olanlar oruç tutmayabilir diyor. Ondan sonra Ozan Arif vardı, rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ülkücü bir şair.
Hakiki ozanımız.
Ozan'dır. Ozan Arif'tir. Ondan sonra der ki o hadise üzerine gözünün üstünde kaş var diyeni, sokağa koymazdı kısa giyeni, amma alkışladı oruç yiyeni, değişti dadaşın huyu kardeşim.
Maalesef, maalesef.
Değişti mi huyunuz?
Değişti, değişti. Ekonomi çok etkiledi.
Başka şeyler de etkiledi. Değişti. Değişti. Herkes bir kolpacı oldu maalesef.
Nasıl şimdi Erzurum'da hayat durumlar?
Beyefendi şunu söyleyeyim.
İnsanlar şikayet ediyorlar mı yani?
Şikayet var da yine o klikleşmiş şey var yani bir muhafazakarlık, bir sertlik.
Bırakamıyor yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi beyefendi? İstanbul'umuz olmasa Türkiye çok kesinlikle, ben elektrik mühendisiyim.
Aç mı kalır?
Şuna inanıyorum ki İstanbul olmaz. İstanbul Türkiye'ye bakar ama Türkiye İstanbul'a bakamaz efendim.
Bakamaz. Doğru söylüyorsun.
Biraz Antep, Konya tarafı, Kayseri biraz bir ekonomik bapta biraz bir şeyler yapmaya çalışıyor ama şu bir gerçek.
Sanayi burada.
Tabii Allah İstanbul'umuzu saklasın. Kültürlü insanlar, kaliteli insanlar, iyi insanlar da, güzel insanlar da İstanbul'umuzda. Depremden saklasın Rabbim. Bu duacıyız işte.
Amin, amin, amin.
Duacıyız ama bir gerçek maalesef devletimizin de en büyük hatası her şeyi Marmara ve İstanbul'un çeperinde topladı.
Biraz ülke geneline yaymaları gerekiyor.
Yaymadı. En büyük hatadır efendim.
Evet.
En büyük hatadır.
O zaman Devlet Planlama Teşkilatı'nın çalışması gerekiyor.
Zaten kaldırdılar efendim. Kaldırdılar.
Kaldırdılar biliyorum işte yani ama planlamanın çalışması lazım değil mi?
Kaldırdılar işte. Sen de çok realite şeysin abi, doğrudan oradan yanasını takip ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok.
Eyvallah abi.
Öyle olmadığımı söyleyenler de var.
Aa, yapmayın be üstadım.
Tabii.
Ben objektif olduğuna biz şeyiz.
Tabii. Halkın menfaatlerini burada savunmamız
Eyvallah. Müslüman zaten hakkı söylemesi lazım.
bir kısım insanları rahatsız ediyor.
Doğruyu söylemesi. Tabii.
Rahatsız ediyor. Mesela ben emeklinin, asgari ücretlinin,
Biliyoruz onu tabii. Esnafın
zenginler zaten benim umurumda değil. Onlar benim kategorimin dışında. Ama sıkıntı çeken insanımızın derdini bu mikrofondan halkımıza soruyorum.
var. Eyvallah. Eyvallah.
Sen devlet düşmanlığı yapıyorsun diyorlar.
Eyvallah. Olmaz. Hakkı söyleyecek.
Bu mudur yani?
Müslüman hakkı söyleyecek, doğruyu söyleyecek efendim.
İktidar kim olursa olsun benim umurumda değil ki.
O tabii bugün A olur, yarın B olur, öbürsü gün C olur efendim.
A olur benim fark etmez.
Ya hepsi bir memleketimizin insanı ya. Millet hani üstad der ya, memleket isterim, herkesin bir ocağı tütsün, herkesin şeyi olsun. Bir sıkıntı olursa o da ölümden olsun, o da gençlerden uzak olsun diyor Cahit İster.
Abi bize bir Erzurum manisi okur musun?
Efendim ondan o kadar şeyim yok.
Var mı şiir miyir böyle ozanlardan bir şey?
Ozanlardan bir şey diyemeyeceğim.
Yok mu hiçbir dörtlük falan?
Ya aklımda yok efendim.
Çünkü bakıyorum okuyan bir tipsin.
Evet okuyorum efendim.
Cebinde kitabı gördüm. Onun için seni takdir ediyorum.
Okuyorum evet.
Şurada bak.
Ya adalet ya sefalet.
Of, ya adalet ya sefalet.
Adalet ya sefalet.
Evet.
Çok önemli efendim.
Okumak çok önemli.
Sırf hukuk babında adalet değil. Her babda adalet olacak.
Bak buradan binlerce insan geçiyor. İlk defa elinde kitap olan bir insan seni gördüm burada.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah. Biz bir cahil adamız. Estağfurullah.
Estağfurullah. İşte kitap okuyan adam ben cahilim der zaten.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Okumayan adam ben alimim der zaten.
Mevlana Celaleddin Rumi'ye demişler ki neyi bilirsin o kadar okumuşsun. Kendimi haddimi bilirim demiş efendim. Biz de nacizane haddimizi biliriz.
Haddimizi biliyoruz. Peki.
Hürmetler efendim, saygılar, Allah utandırmasın.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah sağ ol.
Eyvallah kardeşim, kolay gelsin.
Erzurum'a selam.
Eyvallah sağ ol.
Gel abi. Maça mı geldin? Bu yaşta. Bu yaşta.
Abi 46 yaşındayım.
He?
46 yaşındayım.
Gençler gider ya. Senin ne işin var maçta?
Her zaman geliyorum maça.
Fanatikim diyorsun yani.
Biraz öyleyim.
Fanatikim. He. Ben de fanatikim de.
Öyle maça mı?
Evet. Abi gel. İki laflayalım. İki laflayalım.
Yani lafıma aslında içimi dökmek çok güzel oluyor da.
Gel. Gel dök. Gel dök içini abi, bak bu. İnsanlar içini döksünler diye bu mikrofonu uzatıyoruz zaten.
Eyvallah, doğru diyorsun.
Amcam nasılsın?
Abi çay ısmarlayayım mı dedin abi, böyle yapıyor.
Gel abi. Gel. He?
Çay ısmarlayayım mı dedin, böyle yapıyor. Eyvallah ben içmem.
Ne olacak?
<laughs> Onu öyle mi sordun sen?
Zaten
Yok abi.
Çay içer misin?
Estağfurullah. İş yapıyoruz abi. Görev başında içmiyoruz.
Böyle yapıyor abi. Ben almam abi diyor.
Ya şu askerlere üzüldüm ya.
He ya.
Vallahi üzüldüm ya. Çocuk çarşı iznine çıkmış, bir şey yiyemeden birliğine geri dönüyor ya. Orada karavanadan yiyecek yani. Üzülüyorum yani.